Merhaba.
Ortalık heyecanlı. Herkes heyecanlı. Okay, we are ready.
Artık başlayalım.
Haven seçmem yok mu?
Hadi bismillah.
Çok ben bile heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım. Scope Team o zaman savunanlar olarak başlarken Infinity ilk maçı saldıranlar olarak gerçekleştirecek. Evet, saldıranlar başlıyor. Görünüşe göre A'da toplanacaklar. O C kalabalık şu anda.
Evet. Oy. Hepsi bir anda girdi.
Savunanlar uy. Birebir. Bakalım neler olacak. Hop. Evet.
Oy.
İlk savunanlar.
Brimstone'dan çok güzel bir headshot geldi.
Çok güzel orada.
Zamanı yok. Ok da geldi. Yeri de belli. Tahminimce düşecek. Oo, mükemmel bir kill.
Çok güzel açıyor hatta.
Şu anda yapması gereken tek şey silahını save'lemek. Onu başarabilecek mi?
Bitti zaten.
Başaramadı. Ne belli etti. Güzel girdi içeri. Çok güzel girdiler içeriye.
Yapacak bir şey yok.
Breach için güzel bir açı. Mükemmel. Ekol güzel dolaştı.
Oo, arkada
Spike'ı kurmayı başardılar bu sefer.
Cypher.
Saldıranlar son bir HP ve maalesef beklerken Jett'i yakalayacaklar mı?
C'ye giriyorlar.
Jett site'da şu anda yalnız kalmış durumda. Ulti geldi.
Çok güzel bir ulti geldi.
Oo, Tynon mükemmel.
Oo.
2 kill'ini aldı ve bölgeden ayrılıyor. Rekabet yine söz konusu. Seri girdi Breach.
Kesinlikle. Evet. Reyna gitti.
Çok güzel. Casper Javat'ı tekrardan yenildi. Solda hareket.
Evet.
Warning Casper yine. Tek de dezavantajı şu anda hiçbir skill'inin bulunmaması ve canının az olması. Olay aim fight'a dönüyor ve ilk hareket Gremlin'den mükemmel bir gameplay.
Oo. Çok iyiydi.
Tyn'ın spray'i pek iç açıcı değildi. Talha dönerek trade'i tekrardan aldı. Oldu. Hızlı bir karşılaşma.
Oo.
Silahsız yakalandı. Yam kill'ini
Çok fena vuruyor ya.
Breach çok güzel S attı bu arada.
yam
Evet.
değiştiremezsin maç içerisinde zaten.
Molada.
Molamız yok. Bu maç bitince bitiyor.
Ha. Ben anlamadım.
Brimstone'dan çok güzel iki kill bu arada. Üçüncü de geldi.
Tynon ve Talha yerlerini değiştirdiler.
Şu anda Yam derken Jet'in Cypher Cevat'ı yakaladı.
Oo.
Tekrar bir hareketlenme.
Evet.
Sıcak bir çatışma dönüyor. Cevat'ın aim'i yetersiz kaldı ve Ota Talha'yı vurarak tekrardan takımına puanı yazdılar. Şu anda maç 8-1 gidiyor. Pek iç açıcı değil.
Evet.
Sova için mükemmel bir fırsat. Hızlı giriş yaptılar. Sova bekleyecek mi?
Oo.
Beklemedi. Sova ikinci killini aldı. Jet'i de alacak.
Yok.
İnanılmaz. Jet'i de alsaydı Spike'ı korurdu.
Tam reload yaptı ya.
Beklemek üzere bekliyor. Gayet stratejik. Sova sakin sakin yaklaşıyorlar. Ulti geldi. Casper'ı aldı. I love my girlfriend'i aldı. Warnine çok keyifli oynuyor.
Helal lan.
Atışı sağlayamadı. Warning adamı vuramıyor.
Ben geldim.
Warning ne yapmaya çalıştı orada?
Aha.
Hiç fikrim yok. Ulti ve
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
seri girdiler aynen. Sova yalnız kaldı burada. Sova bir kişiyi düşürmeyi başardı. Casper Garney'in indirdi. Gayet keyifli.
Oy.
Casper ikinci killini aldı.
Evet.
Skola'yı sonunda Casper'ı düşürmeyi başardılar. Site şu anda onların elinde fakat Spike almamışlar. Arkadan bir saldırı söz konusu. Cevat yalnız kaldı. Reyna'nın süresi yok. Spike'ı kurulması gerekiyor. Açı vermedi ve ilk karşılaşma burada başlayacak derken Otak.
Evet. <laughs>
Karşılaşma başladı. 3 kişilik pick. Omen bölgeden kaçmayı başardı. Cevat bir tık geride kaldı gibi gözüküyor. Hızlı bir trade oldu. 3 kişiler. Fakat Omen low durumda. Onu değerlendirmeleri gerekiyor.
Oo, takip için teşekkür ederim.
Durum da olmuyormuş. A'da yalnız kaldılar. A'ya seri bir oyun dönecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Bakalım Yam girdi.
Evet, giriyorlar.
Otak girdi. Seri giriyorlar. Nikolos yalnız kaldı bölgeye. Otak seri bir giriş sağladı. Reyna ve Sage dışarıda kaldılar.
Oo.
Talha can verecekken canı veremedi. Saldıranlar spike'larını kurmuş bekliyorlar. Ve Warning Tino Casper'ı görecek mi?
Oo.
Casper'ı görmedi ve Casper Nikolov'u indirerek
Evet. Ben yazayım bari.
Evet. Scope
maçın galibi oldu efendim.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
galibiyeti çok güzel kazandı. Ellerine sağlık.
Evet.
İyi oynadı.
Savunanlar Filthy takımı olarak ve saldıranlar Old Court takımı olarak Azcent bilmiyorum kapanmış. Aa yok lan, Caps Lock.
Ne?
Caps Lock.
Ama haritadan bahsetmiyor.
Maçı kaçırdık.
Orada savunanlardan çok güzel bir geri dönüş geldi.
Gözlerim derken. Claw mükemmel karşılık verdi.
A-side'da kurulan Spike için.
Claw ooo inanılmaz pick ve
Oo.
TF Pez bu arada round'u alıyor.
attı. Mid'de hızlı bir karşılaşma söz konusu. Killjoy pickleyecek. B'ye dönecek gibi gözüküyor. Smoke.
O yüzden. <gasps> Anladım.
Ne yaptın?
Medusa Jett'i düşürdü bu arada.
<gasps>
Evet, Gekko'dan bir ulti geldi fakat ulti tutamadı.
Yeşil takım kazanmak üzere. Evet. Oy. <laughs> Ay, canım abim ya. Diyor biz koptuk, aylardır yeni giriyor bizimkiler.
Ik ook niet waarom de scoreboard uitgaat, maar ja.
Bak niye öyle?
Bu maçın sunumunu da yapamadık da neyse.
Çok iyi vuruyor ya.
Evet, mid'de bir hareketlilik. İlk çatışma başladı. Claw vurmayı başardılar.
Oo.
Killjoy'u da vurdular. Sola şu anda mid kapısını tek başına tutmaya çalışıyor. Jett hızlı bir şekilde A'ya döndü ve A şu anda tertemiz gözüküyor.
Evet.
Jett mid'den açılmaya karar verdi. Arkasından Killjoy Jett geldi ve maç sonu
Oo. Bitti mi?
bitmiş.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık. Çok güzel oynadınız.
Elinize sağlık efendim.
Fatih takım sizi saat 11'de tekrardan.
Savunanlar kısmında Rosel takımımız var. Saldıranlar kısmında ise Scope team'imiz bulunuyor.
Oo, hızlı dönüşler yapıyor.
Çok hızlı bir şekilde Heaven'ı ele geçirdiler.
Heaven ele geçirmeyi başardılar.
Aynen öyle. Buradan mid'e bir oyun dönüyor bu arada. Çok seri mid'den B Heaven'a doğru geçiş sağlandı.
Oy. Evet.
Gekko bekliyor şu anda bu arada, hiç peek atmadı daha. Evet, yeri belli oldu. Aynen.
Aynen öyle. Tek başına site tutuyor.
B side'ı Reyna tek tutuyor.
Peek'ini attı. Hasar verdi.
Evet.
Yakalandı. Stun'la yakalandı. Körü gayet mantıklı bir hareket fakat Otax körüne yakalanmadı.
Evet, B side çok rahat bir şekilde alındı.
4 tuzağa yakalanmış durumda. Şu anda o anda yerini biliyorlar.
İnanılmaz, adam zıplayarak öldürdü.
Ulan hareket var.
TP'yi duymuş bu arada, evet.
Sage'i düşürebilir. Soldan gözü kaçmış. Solu takip
Oy.
Sinon son anda Omen'ı düşürmeyi başarıyor ve round tekrardan saldıranların oluyor bu arada.
etmediği için.
Muz mid'den dolaşıyor.
<laughs> Oy, kendini öldürüyor.
Neon'dan mükemmel bir headshot aldı.
Neon çok güzel.
Şu an hepsi Heaven gözüküyor ama hepsinin tek yerde toplanması bir tık korkuttu beni şahsen. Gekko'yu düşürmeyi başardılar.
Evet.
Totalde 3 oyuncu Heaven'da var bu arada. Evet, Reyna kaldı last olarak.
Otax Minus'u da vurdu ve çok fazla çok fazla rakip vardı.
Oy, kime vursun?
Yapabileceği hiçbir şey yok.
Oynamayı tercih ediyorlar bu arada. Heaven'ı aldılar. Sağ tarafta bekleyen bir Reyna'mız var.
Omen geri çekilmeye karar verdi.
Hiç kimse onun infosunu bilmiyor büyük bir ihtimal. Evet, Reyna yavaştan tekrardan çıkıyor bu arada Heaven'a.
Gekko
Evet.
Heaven'ı çok güzel düşürdüler. Mükemmel bir teamwork.
2 ve 2 kaldı bu arada şu an.
Onvex'i sağlam oynamaya karar verdi. Sol tarafta infoları yok. Sol tarafı gördüler.
Evet.
Güzel deneme.
Breach'ten çok iyi 2 kill çıktı bu arada.
Güzel bir teamwork. Cypher'ın orada olduğunu biliyorlar. Cypher'la karşı karşıya kalacak. Arkaya bir TP görmedi Cypher'ı.
Oy.
İnanılmaz bir gameplay.
Çok iyi oynadı.
Omen'den inanılmaz bir teması gördü. Omen açılmamaya karar verdi. Fakat infolarını aldılar. Heaven'a kaçma kararı aldı Omen. Mantıklı. Tekrardan geri geldi. Bota yakalanacak mı? Yakalanmadı. Mükemmel bir gameplay. Sağ tarafı görmesi gerekiyor. Omen Spike'ı çözmeye başladı. Omen'i <laughs> görmüyorlar.
Çok iyi ya.
Güzel bir deneme. Güzel bir deneme.
Allah'ım.
Reis karşılamayı düşündü. Bıçaksız yakalandı ve Gekko'dan mükemmel bir performans.
Oo.
Ya o zaman
Daha
Er waren toch ook
uzardı.
doğrusu şey yapacak.
diskwalificaties, toch?
He?
En er waren ook nog diskwalificaties, toch?
Ya. Ay Allah'ım.
Eén of twee, ik weet niet hoeveel, eentje.
Twee.
Twee eigenlijk ama biri was al van tevoren, denk ik.
Ah.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
Teşekkürler, elinize sağlık.
Çok güzel oynadınız.
Okay, let's go. Başlıyoruz. Saldıranlar LT olarak devam ederken savunanlar Stella takımı olarak oyuna başlıyorlar. Koruyucu aynı şekilde Oni'yi düşürüyor. Hızlı bir trade söz konusu orada. Savunanlar şu anda Cypher güzel aim kontrol.
Oy. Ay.
Cypher arkadaşını bekledi peeklemeden önce. Bıçak geldi. TP'yi atamayacak. Omen şu anda aşırı low durumda. Omen'in low olduğu infosu şu an onlarda var sanırsam. Hızlı hareket ediyorlar. Cypher'dan mükemmel.
Oy.
Hızlı temas. Spike'ı korudu. Jett yalnız kaldı. Yukarıda Oni oynuyor ve Oni Cypher ultisini kullandı. İkisinin de infosuna sahipler şu anda. Side içi olduklarını biliyorlar. Ona göre bu oyun dönecektir diye düşünüyorum. İşte trade.
Oy.
Oo, silahsız yakalandı. Omen'in pozisyonu çok avantajlı durumda. Fakat aşağı atlaması Oni'nin onu görmesini sağladı. Infolar var. Short'tan geldi ve ikinci roundu da kazanmayı başardılar.
Hepsi midden girdi. Oo.
Ulti geldi. Ulti son 3 HP ve bombayla değil, Şerif'le almaya karar verdi Fedra kill'ini. Oni ulti kullandı. Çok hızlı bir çatışma dönüyor şu an burada.
Oo. 3'e 3.
Sova eğilerek oradan geçmek kararı aldı ve ilk pick'i alacak.
<laughs> Oh, crazy.
Headshot yedi.
Allah'ım sabah ya.
<laughs> Evet.
Hiç, <laughs> hiç bilesim yoktu Allah'ım.
Sova <laughs>
Çok iyiydi.
hızlı bir giriş yaptı.
Sıcak bir çatışma dönüyor tekrardan. İlke rastgele smoke içi taramaya başladı. İki kişi düştüler. Ultisi geldi. Kayo'yu almaya başardı. İlkay TTL kilo.
Evet.
Neler oluyor böyle?
Oo.
Kayo'nun atışını gördüler. Bıçağı geldi. Bıçakla infosunu almıştır. Infosunu aldı. Bir çatışma söz konusu. Tiko, Tiko, Tiko neler yapıyor Tiko öyle? Tiko geldi ve Kayo'yu da aldı. Bu maç Tiko'ya yazar. Medusa Kayseri Tiko da Zentox'u vurmaya başardı. Piklemede Claw Love. Oo.
Oo, arkadan geldi.
Oo. Tyler düştü. Tiko düştü. Bir kişi kaldılar.
Oo.
Temel bir oyun. Ultisi açıldı. Ultisi açıldı. Fight döndü ve Oni ilk Bey vurdu. Oni bir kişi daha aldı. Tedra da başkasını aldı.
Hı.
Sova kaçmayı denedi fakat başarısız oldu. Outside ve mid temiz.
Hı.
Hızlı bir giriş sağlandı tekrardan.
Oy.
Hızlı
Alıyordu az kalsın iki tane ama alamadı.
Oni'nin o sağ tarafı kontrol altında tutması gerekiyor derken İlbey çok güzel bir şekilde trade almaya başardı. Hızlı bir maç dönüyor şu anda. Spike kurmaya çalışıyorlar. Onun infosu var. Sedra son anda aim'i kafasına tutturamadığı için side içinde plant yapıldı. Kayo ile karşılaşacaklar. Kayo, evet, oy.
Oy. Ne oluyor lan?
Oy, Sedra neler yapıyor öyle.
<laughs> Allah'ım.
Sedra'dan ilginç bir gameplay.
Çok güzel uçtu ha.
Ama Sedra'dan şaşırtmayacak hareketler.
<laughs>
A'ya dönen seri bir oyun var. Jett karşılayacak. Smoke içi dönüyorlar.
Evet.
Birkaç atış denedi fakat başarısız oldular.
İyi giriş yaptılar. Hı. Çok hızlı giriş yaptılar ha.
Reis Smoke içi pozisyon aldı. Jett girdi tekrardan içeriye. Jett'i Jett karşıladı. Tiko B'yi vururken Tedra da Sentox'u indirmeye başardılar.
Çok çok şey yaptı.
Duvarı kırdılar Omen. Omen'de mükemmel gameplay. Trade söz konusu tekrardan. Sova bir tane vurdu ve headshot geldi. Yani başarılı. Seri girdiler tekrardan içeriye. Killjoy'un infosu yok kimsede şu anda. Derken Tedra orada olduğunu tahmin etti sanırsam. Pozisyon almış durumda. Omen ile karşı karşıya kalacaklar mı? Smoke'un kalkması demek.
Oo.
Oo, neler oluyor orada? Trade'ler alındı. Sıcak çatışmalar söz konusu.
Omen smoke içi denemeler.
Ay.
Tekrardan trade'ler söz konusu. 3'e 3 bir şekilde mücadele başlıyor şu anda. Bıçak geldi. İki kişinin orada olduğu infosuna sahipler. Tiko peeklerken Tiko 3 kişiye peeklemek zorunda kaldı. Tiko'nun dirilip kill almaması gerekiyor derken düştü.
Evet.
Kayo düştü. Şimdi Jett'e karşı bir mücadele söz konusu.
Oy.
Jett bir kişiyi aldı ve Jett inanılmaz low şu anda.
Canı bir.
Jett'ten <laughs> inanılmaz bir HP.
Ay.
Omen'den mükemmel bir smoke. Peeklemelerine izin vermeyecek. Omen'e vurdu. Killjoy'u vurdu.
Heyecanlı bazen sürece.
Okay. Smoke geldi tekrardan. Güzel. Güzel. Oy. <clears throat> Trade'ler dönüyor. İlk iki kişi aldı. Smoke geri bir atış oldu. Kayo düşecek bu durumda. Sova da geldi. Ulti açıldı ve savunucular Oni mid'e açılma kararı aldığı büyük ihtimalle
Evet, aldılar. Oy.
Omen'le karşı karşıya kalacaklar derken trade hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Kaiser hızlı bir şekilde iki kişi kaldılar. Çok seri iki kişi kaldılar.
Çok hızlı gidiyor şu an.
Derken bir kişi kaldılar. Bir kişi daha düştü. Şu anda Zentox yanlış. Oni'yi vurmayı başardı Zentox. Cypher'ın infosu var. Arkasına bakıyor. Çok güzel oynadı Zentox ama galip gelemedi.
Oy. Çok güzel oynadı maşallah.
Stella savunma ile başlarken <clears throat> Scope'da ilk atak team olarak birinci roundda başlayacaklar efendim. Bakalım.
Evet, girmeye başladım.
İçeriye kurçuk görüldü. Gözcü atıldı. Gözü kırmayı başardılar. Herhangi bir info alamadı oradan.
Evet.
Smoke açıldı. Oyunun şu anda B olduğunu farkına vardılar. Fakat iki kişi
Evet, Hookah şu anda 3 kişi oldu. Long'dan da 2 kişi girecek. Perdenin inmesini bekliyorlar. Derken çok güzel bir flash geldi ve aynen öyle.
kör atıldı. Info geldi ve girmeye başlıyorlar. Hareket başladı.
Tedra bir kişiyi düşürdü orada.
Evet, hareket. Oo.
Bu arada STL takımı 2 kill daha çıkartıyor. Çok hızlı bir round.
Aşırı hızlı.
Takip edin.
Tynon'a karşı 3 kişi var. Kör ve çok güzel.
Ana kendisi kör ve Teddy son killini alarak takıma bir puan kazandırmayı başardı. Birinci killini aldı Tedra.
İkinci de gelebilir. Çantayı kullanmadı.
İkinci
Safe oyun. O çanta geldi. Evet, 2 kill de çıktı.
Tedra.
Oo.
Üçüncü kill de çıkamadı. Tynon Tedra'yı klasikle vurmayı başarıyor orada. Evet, Cypher da dönüyor şu anda B'ye.
Kay şu anda. Say birinci killini aldı, ikinci killini aldı. Gekko'nun körü sayesinde çok rahat girdiler bölgeye ve Cypher ile Sıcak temas başlar iken.
Zaten kıstırılacaktı. Arkalanmaya da hazır bir durum zaten.
Aynen öyle. Skye Cypher'de bir teması geçecek gibi gözüküyor.
Perde geldi.
Körleri var. Brim'i alabilecek mi?
Oo.
Alamadı.
Brim'in sesi yok. Bunu
Körler atıldı. Atışlar
evet,
Oo.
başladı.
Brim'den çok iyi kill.
Brim Tico inanılmaz bir performans sergiledi orada.
Benim aynen.
Hamam infosu geldi.
Kaizel.
Kaiser avantajlı durumda gibi gözüküyor şu anda can konusunda. Infosu var. İkisinin de infosu var. Çok güzel döndü.
Kaizel'den çok güzel bir kill. Kaizel
Kaiser
Oo.
son anda
başaramadı. Güzel gameplay. Güzel gameplay.
kamerayla bir info daha alınabilir gibi sanki ama yavaş yavaştan bir rotate atıyorlar gibi ya da mid tarafından B'ye girecekler.
Kör geldi. Infolarını aldılar.
Hook'a deneyecekler.
<laughs> Çok tatlı oynuyorlar ha.
Evet, Tedra Fade'i düşürmeyi başarıyor.
Şimdi yani.
Smoke'lar geldi. Otax krediyi düşürmeyi başardı. Ultiler atılıyor. Hızlı bir şekilde geri kurması gerekiyor şu anda. Skye'ı da düşürmeyi, Raze'i de düşürmeyi başardı. Bölgeye giriyorlar.
Plant alınabildi. Hookah'dan iki oyuncu oynuyor bu arada. Brimstone aşağı atladı.
Düşürdü. Trade alındı. Otax iki kişilik trade aldı.
Oo.
1v1 şu anda söz konusu. Savunanlar çözebilecek mi? Hookah infosu var sanırsam.
Çözüyor sanırım.
Çözüyor. Atışları da denemiyor.
Üzdü.
Evet, çözdü de. Evet, smoke'lar düşüldü bu arada.
Seri girdiler. Smoke'lar atıldı. Duvar atıldı. Planting alınacak mı?
Hı. Hı?
Moni'den çok güzel bir popu geldi bu arada.
Çok güzel oynadılar orada.
İki tane CT oyuncumuz var. Bir tanesi pencere tarafına gidiyor. Lambada Sage'imiz var.
Casper Tico'yu Tedra'da Fade aldı. Ulti atıldı Tedra.
Oy.
Evet, Kankuş büyük bir ihtimal çözümü yapacaktır zaten. Aynen öyle.
Long'un infosu geldi, evet.
Evet.
Aynen. Infoyu aldılar ve bir Skye'ı düşürdüler.
Ortak Şerif'le kill almayı başardı.
B site'da sadece Gekko var bu arada. Hookah'da Tedra bekliyor gene.
Oni bir spray denemesi yaptı orada. Long kalkması demek hızlı bir karşılaşma demek. Brim geri dönmeyi tercih etti.
B'deki oyuncular da yavaştan A'ya geri dönüyor zaten. Side infosunu aldıkları için.
Infoları aldılar. Şu an dönüyorlar diye düşünüyorum. Çok hasar yedi Kaiser. Skye güzel mücadele etti orada. Tico ikizine vurdu. Kaiser Yam'ı vurdu ve Tico tekrardan Fade'i vurarak takımına puan kazandırmayı başardı. Tico piklemedi. Hamam denedi Tico. Kaiser Casper'ı vurdu. Kaiser ikinci... Uuu. Kaiser'in trader'ını aldılar.
Oo.
Ulti atıldı. Ulti ile 2 kill Tico.
Oy.
İnanılmaz bir gameplay daha. Ulti atılan yerde hiç kimse yok. Lambadan girdiler. Lambada karşılaşacaklar.
Side'a girmeleri hiç fena değil bu arada. Çok güzel side açıp girebiliyorlar.
Mükemmel smoke'lar.
Evet.
Evet. Oni, Dynon,
Oni bu arada lambadakini öldürüyor.
Oh.
Tico, Fate, Kaiser Otax, Oni. Oo.
Temiz. Temiz maç.
Çok çok çabuk temizlediler.
Çok temiz bir round. Çok hızlı. Kredimi duvar kalktı. Birbirini görmediler. Hydra uzun da pozisyon aldı ve Otax'ı düşürmeyi başardı.
Oh.
Sky ile Sage ile bir karşılaşma olacak. Aim bozma hareketleri
Oy.
Oni'den çok
iyi.
Gekko ne yaptı öyle?
güzel kill bu arada. Spray transferi mükemmeldi.
Evet.
Şu anda skor tablosuna bakılırsa Stella 8 ve Scope 1 puanda.
Aynen ama burada bilmedikleri bir şey var. Brimstone aslında onları bekliyor.
Brim onları bekliyor fakat Brim
Evet.
Brim'den bir kill çıktı.
birini aldı.
İki de çıktı.
2'yi aldı. Brim
Tico iki oyuncu düşürmeyi başardı.
kör geldi. Peek gelmedi.
Gerçekten.
Sage'i biliyor olması
Ah be.
Oh.
Orada Gekko'dan güzel bir ulti gelebilirdi ikisine de.
Gekko ultiyi atmadı, vazgeçti bir yandan.
Evet. Karşı takımı gerçekten tanımalısın.
Arka geldi.
Oo.
Pedra çok güzel arkaladı bu arada.
Lurk
Harbi.
Hiç ses vermeden Lurk'ü mükemmel oynadı.
oynadılar. Kontrollü bir lurk'tü. Peeklemeyecek ama long infosu aldı. Tedra Casper'ı düşürdü. Ulti geldi. Bölge ultisini sallayıp çok güzel bir şekilde kaçırmayı başardı.
Evet.
Olmadı kral bu.
Sinon 6, Yan 5 ve Casper 2 puandayken bu sefer A'ya dönen bir oyun var. Seri girdiler tekrardan A'ya.
Gekko fark etmedi bu arada Brimstone'u. Evet, Brimstone'u hiç kimse fark etmedi bu arada. Brimstone arkalayacak.
Evet. Oo.
Ah be, Brimstone çok güzel kill'ler çıkartabilirdi.
Brim
Hiç kimse fark etmedi Brimstone'u.
Doğru.
Short ile bir deneme söz konusu.
Ben de takım arkadaş zannettim.
Cypher'ı yanlış aldı.
Yanından geçmiş.
<laughs>
Oo.
Fake kör geldi. İnanılmaz krediden.
Hı.
A'ya dönen seri bir oyun var. Brim mükemmel bir yerde şu anda. Smoke 3 oynadı. Gekko'yu aldı. Spike'ın burada olduğu infosu şu an adamlarda mevcut.
Oo.
Tedra tekrardan Judge ile show yapıyor.
Birazcık aim'leri tutturabilse aslında çok güzel olacaklar.
Çok seri dönüyor ama hani ben bile takip edemiyorum buradan izlerken. Artık Skye'ın infosuna sahipler.
Evet.
Cypher'da Heaven, Cypher'da duymuş olması gerekiyor. Duydu. İkisinin de yerini biliyor şu anda. Tedra için büyük bir avantaj.
Mükemmel trade. Kurt geldi. Kurt tarafından Brim'in infosu gerçekleşti. Fate Drive vurdu. Kredi Brim'i vurdu. Lambada bir çatışma dönecek mi? Dönmedi.
Evet.
Fade çok güzel bir şekilde killini almaya başardı. Fade'in infosuna sahipler şu anda. Ulti geldi.
Evet.
Evet, sanırsam bıçak gelecek ve son kill'i bıçakla aldılar. Kazanan takım?
Kazanan takım Stella.
Stella oluyor.
Stella oluyor efendim. Alkışlar.
Evet. Gerçekten müthiş oynadılar.
İki takım da tebrik ederekten Stella takımını kutluyorum efendim. Güzel bir maçtı.
Ellerinize sağlık.
Eyvallah kanka. Teşekkür ederiz.
Sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık karşı takım.
Elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Ses takımını beklerseniz sizinle iletişim kurmak için geleceğiz biraz sonra.
Tamamdır.
Bekliyorum.
Selamünaleyküm.
Yani dediklerinize rağmen.
Merhaba.
Elinize sağlık tekrardan.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Çok güzel oynadınız ya.
Efsane
Eyvallah. Denedik. Face Sentinel deneyelim dedik.
Evet.
Olmadı. Bakalım önümüzdeki maçlara daha hazırlıklı bir şekilde çıkacağız. Biraz teknik aksaklıklar yaşadık.
Biraz.
Karşı takım çok iyiydi. Ellerine sağlık. Çok güzel bir dostluk maçı geçirdik.
Evet.
Aynen öyle.
Turnuvayı hazırladığınız için teşekkür ederiz. Sorun değil.
Güzel oynadınız.
Evet, aynen.
Benim çok hoşuma gitti. Hatta en çok hoşuma giden maç bu oldu galiba. Özellikle
Yani daha da böyle alevlendirmek isterdik ortalığı ama dediğimiz gibi hem yoruldu arkadaşlar hem biraz yanlış tercihlerde bulunduk karakter olarak.
Evet.
Biraz bizim de hatamız oldu ama yine de denedik ve eğlendik.
Ya güzel oynadınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
Alo.
Alo.
Evet, hoş geldin.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Selamünaleyküm. Baskın. Baskın.
Aleykümselam.
Kanka,
Baskın basanındır kardeş.
Aynen öyle.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben maç esnasında dedim ki moderatörler niye bizim odaya gelmiyor kanka? Çok darıldım yani.
Kanka, Dedik ya final maçı dedik. Anasını satayım. Boş ver ne yapıyorlarsa yapsınlar dedik.
Kanka Kanka biz mola alıyorduk.
Gelmedi.
Mola alıyorduk. Müzik dinliyorduk ama.
Müziği açtık,
Evet, biz o molayı
Tahmin ettim zaten. Tahmin ettim zaten.